Yıktı. Hangi devleti yıktı? altı yüz yıllık bir köhnemiş Osmanlı Devleti'nin imparatorluğunu yıktı. Atatürk bir hürriyet kahramanı olduğu için köhnemiş, feodal, milleti boğan, emperyalistlerle işbirliği yapan bir devleti yıktı. Yıkmadı mı? Şimdi bakın, Locke'dan bahsetti, Hume'dan bahsetti ve devletle insan ve millet arasında, toplum arasındaki o filozofların ilişkilerinden bahsetti. İşte Atatürk Locke'dur, Hume'dur. Hume'un ve Locke'un ve Jean-Jacques Rousseau'nun tarih sahnesine çıkmış, pratiğe geçen o felsefenin büyük eylem adamıdır, devrim adamıdır. Onun için efendim bu şimdi bunu bizi dinleyenler Locke'u bilmeyebilir, Hume'u bilmeyebilir falan filan, kafalar karıştırılabilir, öyle değil. Atatürk'ün felsefedeki yeri nedir? Fransız devrimciliği, İngiliz e, devriminin filozofları olan saydığı o Locke'lar, Hume'lar ve Doğu Avrupa'da gelişen o narodnik halkçı hareket ve ondan sonra da Sovyet devrimi. Yani Atatürk kendinden önceki bütün devrimlerle beslenmiş ve altı okta, bakın altı oku ele aldığımız zaman Cumhuriyetçilik, Fransız devrimi, milliyetçilik, Fransız devrimi, halkçılık, Sovyet devrimi ve narodnizm, halkçılık, efendim devletçilik, yine dünyadaki sosyalist akımların getirdiği kamu mülkiyetçiliği, laiklik, Fransız devrimi, devrimcilik, hem Fransız devrimi hem bütün devrimler. Yani gördüğümüz zaman bir ezilen dünya ülkesinde ilk atak, yani Atatürk'ün hürriyetçiliği, bağımsızlıkçılığı Türkiye ölçeğinde bir olay değil, dünya ölçeğinde ezilen dünyanın ilk çıkışı tarih sahnesinde bir model kurmuştur. Şimdi paradigma, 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 onun da ne olduğunu söyleyelim. Bir model kurdu Atatürk. Hangi modeli kurdu? Ezilen milletler devrim yapar, demokrasiye geçer, milli hakimiyet sistemini kurar, halk hükümetini kurar.
Demokrasi olmadan özgürlük olur mu? Bireysel özgürlük olabilir mi?
Şimdi bir şeyi
Olabilir tabii.
Nasıl olur?
Yani özgürlük tarihi incelemeleri, mesela İngiltere bunun için iyi bir örnek. İngiltere'de demokrasi tesis edilmeden önce bugün hukukun hakimiyeti dediğimiz şey ve negatif özgürlük anlamında özgürlük tesis edilmiştir. Demokrasi onun üzerine gelmiş ve oturmuştur. Bundan dolayı dikkat ederseniz benim eleştirdiğim anti özgürlükçü ülkeler kendilerine demokrasi vakfını, vasfını yakıştırabilmişlerdir. Mesela Sovyetler Birliği gerçek demokrasi olduğunu iddia etmiştir. Doğu Almanya biliyorsunuz adı Demokratik Alman Cumhuriyeti'ydi. Dolayısıyla demokrasi özgürlüğe, monarşiye göre, aristokrasiye göre ya da otoriter ve totaliter rejimlere göre daha uygun bir rejimdir. Ama demokrasi ile özgürlük arasında birebir bir ilişki
izin
İngiltere'de şu
yok.
Bir sözlerimi tamamlayayım.
Özdeşlik yoktur.
Ben ondan sonra Atilla Bey e, görüşlerini söylesinler. Şimdi devleti de tarih içinde anlayamamış Atilla Bey, hürriyeti ve özel mülkiyeti anlamadığı gibi. Bakın şimdi hepsi beraber konuşacağım. Dediler ki efendim e, insana has bir haslettir özel mülkiyet, insandan ayrılmaz. Efendim bir buçuk milyon yıl önce insan ayağa kalkmış, bir buçuk milyon yıldır insan var. Fakat özel mülkiyet ne zamandan beri var? Son beş altı bin, yedi bin yıldan beri var. İşte Sümerlerden, Çin'den başlatacak olursak altı bin yıldır özel mülkiyet var. Ondan evvel bir milyon dört yüz doksan dört bin yıldır özel mülkiyet yok. Yani demek ki
Demek ki özel mülkiyet insanın gelişmesiyle ve aklının artmasıyla oluşan bir şey.
tabii yani özel mülkiyet, hayır şununla birlikte bir üretim fazlasının ortaya çıkması. Yani eskiden insanlar avlıyorlardı, efendim ekiyorlardı ama teknoloji gelişip toprağı derinden sürüp bir üretim fazlası ortaya çıktığı zaman o kimin olacak diye bir mesele çıkmıştır. Oradan da özel mülkiyet. Neyse onları geçmeyelim. Onları geçelim. Fakat şimdi esas devletin rolü. Devlet nedir? Devlet insanın tarihe müdahalesindeki başlıca araçtır. Tek araçtır. Devlet olmadan ne özgürlük yaratabilirsiniz, ne bağımsızlık yaratabilirsiniz. Yani Fransız kralın devletini yıkmış, cumhuriyeti kurarak Fransa'ya özgürlüğü getirmiştir. İngiltere'de kralı ipe yollamış, cumhuriyeti kurmasa bile işte İngiliz demokrasisini, sözüm ona o işte İngiliz demokrasisini adım adım yaratarak İngiliz halkına bir özgürlük getirebilmiştir. Demokrasi ve özgürlük birbirini tamamlar ve tarih sahnesine birlikte geldi. Yani ben istersem e, bunun birlikte olduğunu kabul etmem diye bir bilimsel tercih yok. Bilim adamı aynı fen bilgisinde olduğu gibi, fizikte olduğu gibi arkada insanlığın yaşadığı toplumsal serüvenleri inceleyerek oradaki ilişkileri, bağlantıları ortaya çıkartmak zorunda. Yoksa kafasından istediği gibi safsatalar üretemez bilim adamı. Şimdi tarihte demokrasi ve özgürlük bir paket halinde gelmiş. Ben bu paketi karpuz seçer gibi paketin içinden özgürlüğü alıyorum. Demokrasiyi bu tarafa koyuyorum. Böyle bir bilim adamı